Merhaba arkadaşlar, bu derste size nüfus konusunun son dersi olan Türkiye'de göçler konusunu anlatacağım. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar iç göçler ve dış göçler. Arkadaşlar bu konudan sorular gelir. Bu konunun ve diğer derslerin notları için ücretsiz mobil uygulamamızı indirebilirsiniz. Ücretsiz mobil uygulamamızın linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar göç nedir? Göç, nüfusun çeşitli nedenlerle bir yerden başka bir yere olan hareketidir. Göçler iç ve dış göçler olmak üzere ikiye ayrılır. Ülke içerisinde nüfusun yer değiştirmesine iç göç denir. Arkadaşlar iç göçler kalıcı ve mevsimlik göçler olaraktan ikiye ayrılır. Mesela tatil amaçlı Akdeniz bölgesine ya da Ege bölgesine gitmemize iç göç denir. Ya da çalışmak için Ankara'dan İstanbul'a gitmek, Konya'dan Adana'ya gitmek gibi bu göçlere iç göçler denir. İç göçlerden birincisi kalıcı göçlere bakarsak, bu göçler genellikle kırsal kesimden kente veya küçük şehirden büyük şehre olan göçlerdir. Kalıcı göçlerin nedenleri, birincisi kırsal alandaki hızlı nüfus artışı. Bu da arkadaşlar kırsal bölgedeki ekim dikim arazinin paylaşılması, gelir seviyesinin düşmesiyle alakalı. İkincisi miras yoluyla tarım alanlarının daralması ve ailelerin geçimini sağlayamaması. Üçüncüsü tarım alanlarının yetersiz gelmesi ve erozyonun artmasıyla toprağın verimsiz hale gelmesi. Kırsal kesimde iş imkanlarının sınırlı olması. Arkadaşlar kalıcı göçlerin nedeninin geneli kırsal kesimdeki gelir seviyesinin düşmesiyle alakalıdır. Kalıcı göçlerin diğer nedenlerine bakarsak, ekonomik istikrarsızlık ve sosyal problemler, eğitim ve sağlık hizmetlerinin yetersizliği, iklim ve yer şekillerinin olumsuz etkileri, kentlerde sanayinin gelişmiş olmasından dolayı iş imkanının kentlerde fazla olması, kentlerde eğitim ve sağlık hizmetinin yaygın olması, bunlar kalıcı göçlerin diğer nedenleridir. Kalıcı iç göçün sonuçlarına bakarsak, ülke genelinde nüfusun dağılışında dengesizlik görülür, yatırımlar dengesiz dağılır, kırsal kesim yatırımlarında verimsizlik meydana gelir, düzensiz kentleşme görünür, sanayi tesisleri kent içinde kalır, kentlerde konut sıkıntısı çekilir, kent nüfusunda aşırı artış meydana gelir, altyapı hizmetlerinde yol, su, elektrik gibi yetersizlik görülür, kentlerde işsiz insanların oranı artar. Peki arkadaşlar, iç göçü önlemek için neler yapabiliriz? Birincisi tarımda sulama imkanlarını arttırmak. İkincisi intensif tarım metodunu geliştirmek. Üçüncüsü besi ve ahır hayvancılığını geliştirmek ve yaygınlaştırmak. Kırsal kesimlerde eğitim ve sağlık hizmetlerini yaygınlaştırmak. Tarım ve hayvancılığa bağlı sanayi kollarını kırsal alanlara yönlendirmek. Kırsal kesimde küçük sanayi kollarını geliştirmek gereklidir.
İç göçlerden ikincisi mevsimlik iç göçlere bakarsak, kırsal kesimdeki bazı ailelerin büyük şehirlere, tarımın yoğun olarak yapıldığı yerlere, yaz turizmin geliştiği yerlere bir müddet çalışmak üzere göç etmeleriyle gerçekleşir. Bunlar da Adana, Mersin, Hatay, Aydın, Muğla, Antalya gibi şehirlerdir. Kırsal kesimden göç edenlerin özelliklerine bakarsak, birincisi genellikle genç nüfus göç etmektedir. İkincisi erkek nüfus kadından daha fazla göç etmektedir. Göç edenlerin çoğu sanayi ve hizmet sektöründe çalışmaktadır. Göç sonucunda kentlerde hızlı nüfus artışı meydana gelmiştir. Sanayileşme kırsal göçü arttırmaktadır. Kentleşme hızı sanayileşme hızından daha yüksektir. Göçlerden ikincisi olan dış göçlere bakarsak, dış göçler bir ülkeden diğer ülkeye yapılan göçlere dış göç denir. Arkadaşlar, dış göçlerin nedenleri ise ekonomik nedenlerle çalışmaya gidilmesi, tabi afetler, savaşlar, etnik nedenler, sınırların değişmesi. Bir de uluslararası anlaşmalarda sağlanan nüfus değişimi de dış göçlere örnektir, unutmayın. Dış göçlerin sonuçları: göç eden ülkede nüfus artar, göç veren ülkede nüfus azalır. Ülkeler arasında ekonomik ilişkiler gelişir, ülkeler arası kültürel ilişkiler gelişir. Türkiye'de dış göçlere bakarsak, ülkemize 1923 ila 1989 yılları arasında çoğu Balkan ülkelerinden olmak üzere 2,2 milyon göç olmuştur. 1950'lerden sonra başta Almanya olmak üzere yurt dışına işçi gitmeye başlamıştır. Fransa, Belçika, Hollanda, İngiltere, İsveç, ABD, Avustralya, Libya, Suudi Arabistan, Kuveyt ve Orta Asya ülkelerinde bizim çalışan insanlarımız bulunmaktadır. Türkiye'de dış göçler sonucunda ülkemize giren işçi dövizi artmıştır. Ülke turizminin gelişmesini sağlamıştır. Türk ticaretinin yaklaşık %20'sine kaynak oluşturmuştur. Bugünkü dersimiz bitmiştir. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları yorum olaraktan veya Instagram'dan sorabilirsiniz. Özellikle ücretsiz mobil uygulamamızı indirin. Orada sizin için günlük testler, şifreli notlar paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.